Prokaryot ve ökaryot hücre. Hücre, organizmanın yapısal ve işlevsel en küçük birimidir. Hücre türü ne olursa olsun her hücre ortak dört özelliğe sahiptir. Bütün hücreler, hücre içini çevresinden ayıran bir hücre zarına, jel benzeri yarı sıvı bir sitoplazmaya ve hücrenin kalıtsal materyali olan DNA'ya sahiptir. Ayrıca bütün hücreler DNA'daki bilgiye göre protein sentezi yapan ribozomlara sahiptir. Hücreler yapı ve işlevine göre iki farklı tiptedir. İlki prokaryot hücredir. Zarla çevrili organel ve çekirdekleri yoktur. Genetik materyale sahiptir ancak bu materyal bir çekirdek ile çevrilmemiştir. Ayrıca prokaryotlarda ribozom sitoplazmada serbest bulunur. Prokaryot ribozomu ökaryot ribozomuna göre daha küçüktür. Prokaryot hücreler her zaman tek hücreli organizmalardır. Bakteri ve arke domainlerindeki organizmalar prokaryotik hücreye sahiptir. İkinci hücre tipi ise ökaryot hücrelerdir. Bu hücreler çekirdek ve zarlı organellere sahiptir. Ribozom ise serbest halde sitozolde, mitokondri ve kloroplastta, bağlı halde endoplazmik retikulum üzerinde ve çekirdek zarının dış kısmında tutunmuş olarak bulunur. Ökaryot hücreler bitki ve hayvan gibi canlılarda bulunan çok daha gelişmiş kompleks hücrelerdir. Ökaryot domaindeki organizmalar protistler, mantarlar, bitkiler ve hayvanlardır. Ökaryot canlılar tek veya çok hücreli olabilir.